Ediyorum neden ki zoom? Ha? Neden zoom abi? Başka bir şey değil de neden zoom? Sabah akşam zoom ya da eba. Bu ne ya abi, sıkıldım ya. Artık başka bir şey olsun. Sıkıldım. Harbiden sıkıldım. Aha, hala açılmadı ya. Biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar kaç dakika oldu ama hala açmadı şu eba. Nalet olsun senin gibi ebaya ben var ya, çık ya. Ya bu nasıl bir ebadır ya? Bu nasıl zomdur ya? Bu ne abicim ya? Gir şu ebaya. Arkadaş ebaya girdiğim anda zom çıkıyor. Bu ne ya? Daraldım, bunu YouTube olarak atacağım ya. Hala beklemede. 15 dakika oldu hala açılmadı ya. Arkadaşlar bu yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Lanet olsun eba açılmıyor. Bay bay.